Selamlar herkese. New York Times'ın on beş Aralık iki bin yirmi üç tarihli zor sudokusunu siz de eğer çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu hücre bir olacak. Zaten hemen ortaya çıktı. Şunlardan bir tanesi bir. Böyle bir ve evet. Şuralar bir olacak. ikiye bakalım. Bu hücre ikidir. Devamında burası iki olur. Hemen dokuz, ikiden devam etmeden önce dokuzuncu sütunda eksik rakamlar üç ve beş. Burası beş olamaz. Demek ki üç, beş şeklinde paylaşacak. Şimdi ikiden devam edelim. Bunlardan bir tanesi iki. Şuralar ikidir. Ve sanırım başka yok. Evet. üçü inceleyelim. Buralar üç. Hatta şöyle yapalım. Bu üçlüyü bir dolduralım. üç, yedi, dokuz ve bu üçlüye göre de yedi bunlardan bir tanesi olacakmış. üçe dönersek şunlardan bir tanesi üçtür. Değil, değil. Bu iki hücreden yine bir tanesi üç olacak. Şimdi üç kalmadı başka zaten. dördü şöyle bir görelim. Bunlardan bir tanesi dörttür. Buralar dört olur. Şöyle dört. Şöyle dört. Evet. beş. Şimdi şunlardan bir tanesi beş. Buralar beştir. Aa, şöyle beş. Ve evet. altı inceliyoruz. Bunlardan bir tanesi altı olmalı. Buralar altıdır. O zaman yine şunlardan bir tanesi altı oluyor. Başka var mı? Evet, buralar var. Bunlardan bir tanesi altı olacak. Şimdilik not alıyorum. Daha sonra eleme işlemini yapacağım. altı da kalmadı. Şöyle bir yediye bakalım. Şunlardan bir tanesi yedi.
Değil. O zaman bu iki hücreden bir tanesi yedidir. Buralar yedi. Ve şunlardan bir tanesi yedi. Evet. Dördüncü sütundaki yediye bakarsak burası olamaz. Burası olamaz. Buralar olamıyor. Şunlardan dolayı. Demek ki dördüncü sütunda yedinin gele-, gelebileceği sadece bu hücre var ve buradan da elemek zorundayız. iki artık bunlardan bir tanesi. Burada iki var. O zaman şuralar iki olacak. Şimdi hmm. Evet, yedinci satırdaki üçe bakarsak burası olamaz. Burası olamıyor. Demek ki şunlardan bir tanesi üç. iki de bunlardan bir tanesi ve burada iki üç çifti oluştu. Bunu bir yazalım. Yine yedinci satırdaki dokuza baktığımız zaman dokuz olamaz. O zaman bu hücre dokuz olmalı. Geriye ne kaldı? iki üç çifti zaten vardı. sekiz kaldı. Buraya da sekizi yazıyoruz. Evet. Şu üçlü şimdi beş, altı, sekiz oldu. sekiz tabi buralar olamaz. Şu hücrenin sekiz olduğunu bulduk. Şimdi biz kaçtaydık? altı dedik, yedi demiştik. Evet. yedi ile alakalı başka bir şey var mı? Şuralar var. Bunu bir yazalım. Bunun dışında sanırım yok. Evet. Üçüncü sütunda altı bunlardan birisi olmak zorunda. Bunu da bir yazmamız gerekir. Ee, yedi bitti. sekize bakalım. Şunlardan bir tanesi sekiz. Tamam. Bu iki hücreden birisi sekiz olacak. Şunlardan bir tanesi sekiz. Hmm. Sanırım başka da yok. Evet. dokuz diyoruz. Şunlardan bir tanesi dokuz olacak. Bu hücre dokuzmuş. Bu ikiliden bir tanesi dokuzdur. Galiba başka da yok.
Evet. Şimdi tekrar bire döndüm. Yeni şeyler ortaya çıkmış olabilir yazmak için. ikiye bak. bir var mı? Yok. Tamam, iki diyorum. Hmm, değil değil. Evet. Şunlardan bir tanesi iki olacak. üçü inceleyelim. Var mı? Değil değil. Şöyle. Yok. Şöyle bir dörde baktığımız zaman zaten yazmış olduğumuz şeyler var. beşte bir şey var mı? Şunlardan bir tanesi beş. Hmm. Yok gibi. altı da aynı şekilde. Tamam. Şimdi üçüncü sütunu bir dolduralım. dört, beş ve altı. Bunu bir yazalım. altı bunlardan birisi olacak demiştik. Burası ya dört ya da beş. Bunun dışında nereye bakabiliriz? üç, dört, beş, yedi, sekiz. Burası ya beş ya yedi oluyor. üç, dört, sekiz gelmez. bir, iki, üç, dört, beş, altı gelmez. yedi, sekiz ve dokuz gelmiyor. Evet. dört, beş, yedi üçlüsü mevcut. Şuralar dört, beş ve yedi olamaz. O zaman geriye ne kalıyor? üç ve sekiz kalır. Şöyle bir yazalım. üç, sekiz. üç, sekizdir. Şimdi dört böyle. Hmm. Şu ikisinden birisi dört, beş böyle. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Kalan şuraları bir dolduralım. üç, dört, beş, altı ve sekiz mi? Ya altı ya sekiz. Evet. Buralar böyle. üç, dört, altı, yedi, sekiz. Ya üç ya altı.
bir, iki, dört, beş, altı. Buraya da bakalım. bir, iki, dört, bir veya beş. Evet. Şimdi beş, altı çifti var. Geriye iki, üç, dört, yedi ve dokuz kalır. yedi tabi gelmiyor. iki, üç, dört, dokuz. Burası sadece dört olur. Bunu da hemen bir yazalım. O zaman burası yedi, beş, dört. Evet. Şimdi yedi böyle, evet. beş artık sadece burada. altı, sekiz çifti var. Burası sekiz olamaz. üç olacak. Şöyle bir yazalım. Evet, sekiz sadece burada. dokuz sadece böyle geliyor. Aa, bunun dışında dört nerede? Evet, dört burada. O zaman bu hücre dört olmalı. iki artık bunlardan bir tanesi. Şuradan ikiyi sildik. Bu hücre ikiymiş. üç, altı, üç, altı paylaşacak. sekiz nerede? Sadece burada. Evet. Burası dörttür. dört artık böyle. üç artık böyle. altı da böyle. Şöyle hızlıca artık yazabiliriz. üç, dokuz, üç, dokuz, üç, altı. Burada bir, iki ve yedi mi eksik? bir, iki gelmez. Demek ki yedi olacak. Ve buralara da bir, iki kalıyor. beş, altı. bir, iki, beş, altı bir yazalım. bir, iki, beş, yedi. Sadece beş olabiliyor. Zaten artık sudoku açıldı. Bundan sonrası basit. Burası beştir. Buraya da ne kaldı? altı kaldı. altı yazdığımız zaman sudoku'yu tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.